Bitti abi.
Çağan yürü.
Hayır.
Of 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 of.
Ronaldo'nun kardeş.
Bedo çekil.
Tabii hep şey vuruyorum.
Kaptı sağ herhalde.
Gölgeye gel.
Kaptı herhalde.
Açıyoruz arkadaşlar şimdi.
D'yi gördüm bile. Dut dut.
Ne? Yüzüne tut.
Yüzüne tut.
Vallahi yüzüne tut. Bunu videonun sonunda arkadaşlar. Şimdi olmaz.
Ben sürmem abi, benim ellerim kirlenir, ben sürmem.
Biz süreceğiz.
Sana sürmeyecek zaten. Hamza ya da Asaf sürecek. Devam ediyor.
Valla sen bilmiyorsun.
Vur Çağan. Ona vuracaksın değil mi? Hamza vur.
Vurdu ve sıyırdı.
Yanından geçti. Hamza ikiyi vuruyor.
Boş boş o.
Hissettiğim valla.
O boş alanda daha en neyi vardı?
Dut vardı.
Hamza'ya da tut.
Hayır tut o değil şu.
O dut muydu?
Hile işini bırak, hile işini bırak.
Ha iyi o zaman tut şunu yani.
İkiniz, ikinize de tut sürüyor videonun sonunda.
Tamam bir daha vuruyor.
Bir daha mı vuruyor?
Bir daha mı vuruyorsun? Bırak oğlum Asaf'a. İki, iki oldu.
Güzel ne gel? Hangisi de?
Bak şu mavi var ya.
Şu an hadi gidelim de tut toplayalım.
İkinciyi vuracak arkadaşlar Asaf şimdi. Hadi Asaf.
Ne oluyor ya?
Bir tane kaldı zaten.
Bir ceza kaldı, o da domates.
Çağan vuruyor.
Vurdu çok gitti.
Ee?
Çek ya.
Çekiyorum zaten. Fazla olsun, güzel olsun.
O vurunca beter oluyor.
Patlat.
Evet.
Aa, hepsini.
Onu sayarım ben. Şu ikisinden birini.
Do şuna şu şu.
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 Ha, Çağan onda ne olduğunu bilmiyor, yeri değişik. Kola yazıyor oğlum onda herhalde.
Kolay yaz lan.
Yok.
Ne o?
Çıkarttın mıydı kola? Domates.
Domates. Benim bu.
Oğlum her cezayı ben yedim lan.
Arkadaşlar burada ilaç olduğu için Hamza eliyle kapattı. Şimdi Asaf basıyor.
<laughs> Kafamdasın.
Sür şimdi, sür her yerine. Tamam. Bu tarafa gelmeyecek şekilde sür.
Oğlum dur dur öyle değil.
Çekil.
Abi oraya ya.
Değmez, değmez oraya.
Bir de kaktüs tam olur değil mi? <laughs>
<laughs> Gel yeter.
Gel kafana bari azıcık şey yapak.
Şu an banyo yapar. Domates tekrar kullanır.
Çağan eline şey yap.
Hadi sen kesin gel.
Ha öyle. Yok. Zaman hafızalarını gördün mü lan?
Tamam tamam. Elime dök elime dök elime.
Yurtta. Sola. Ya ben olacağım. Alacak mısın? Alacaksın. Gel lan.
Bir tane daha atacak şimdi.
Alacağım. Abone. Abone ol.
Hı. Asaf ikiyi vuruyor.
Kim çekiyor?
Vur!
Anam çek gideceğim.
Hile hep hile. Bir bir yak.
Hile de olsa vuramıyorum ama.
Şuradan çekeyim kalkacağım.
Kaktüs için de. Kaktüs için de hile yaparsan kendine oğlum, bize değil.
Yemin ediyorum. Aynen.
At. Evet arkadaşlar şimdi Hamza hile yaparak atmaya çalışacak. Gene yaklaştı. At at tamam he.
Vuramadı.
Yakından atamayana bir şey bilmez.
Arkadaşlarım, atalarımız ne demiş? Ee uzaktan atmazsan yakını bulamazsın demişler.
Bak şöyle gel.
Vur.
Vur.
Buradan nasıl vuracak oğlum?
Vur lan. Evet.
Hamza vallahi yemin ediyorum senden iyi vuruyor.
Vallahi.
Vur.
Süreyim mi?
Arkadaşlar sıra Asaf'ta.
Maçı taşa
Asaf şimdi vuruyor arkadaşlar.
Burada. Kaktüs. Kesin kaktüs.
Yemin kesin kaktüsü.
Hadi inşallah kaktüs. O da tuttu kesin.
Da bir yere delik olacaktı, olmamış mı?
Şimdi Hamza açıyor. Aç.
Kağıt yırtılmış.
Bir şey olmaz.
Kaktüs şey.
Kaktüs, kaktüs, kaktüs.
Aç, tam göster, tam göster.
Kaktüs.
Çekilin.
Yazı okunmuyor ki benim. Hadi Çağan.
Ay çek onu.
Parkeye koy.
Arkadaşlar şimdi Çağan oturacak üstüne.
Ben mi?
Şöyle Asaf.
Ha Asaf da iyiydi değil mi?
Hasan.
<laughs>
Şurada şurada. Abi bırak abi. Şurada.
Abi çık.
O Hamza çekil, yapma.
Abi çık.
Korka korka oturuyor.
Ben bu
Oğlum kaktüs bu. Ya yok öyle yok.
Yapma Hamza, yapma, hile yapma.
E tamam. Abi senin gücün yok.
Tamam Hasan sen otur.
Şimdi Asaf oturuyor. Batacak.
Abi.
beş saniye bekleyeceksin.
Ya yok öyle.
Hile, hile yapma, hile yapma. Asaf oturuyor arkadaşlar şimdi. beş saniye bekleyeceksin oturup.
Ben sana yapmıyorum var ya.
Oh,
Oo, <laughs> ağrıdı mı?
adamımız oturdu. Abi bak. Değmedi bak şuraya gel.
Sizin?
Bizim mi?
Asaf'a Asaf'a battı arkadaşlar şimdi.
Bizim mi Hamza abi?
Hamza verdim. <laughs>
Abi bize mi verdi Hamza abi lan? Hı? Anneme hediye mi olacak? Hı?
İşiniz gücünüz ile ya. Asaf. Gel hele lan şuna. Bekle, tam orada sabit şekilde dur. Mal kafanı aç. Seni çekeceğiz.
Niye? Niye?
Sabit dur, sabit.
<laughs>
<laughs> Tamam gel yıkayak gel. Dur su var şurada.
Abi.
Gel kafanı yıka Hamza, su dök.
Nerede?
Ha eline çek.
Hasan çekirdekleri duruyor lan. Hacı sen tut hele.
Bitti mi?
Hacı sen tut hele. Geçti mi?
<laughs> Yapma lan yapma. Çağan vuruyor ilkini. Sıra ikide. Devam vur. Arkadaşlar Asaf Hamza'dan öcünü aldı.
Gelmiyor.
Arkadaşlar Hamza'nın vurduğunda dut vardı. Hamza'ya video sonunda dut süreceğiz. Hamza ikiyi vur.
Tutma tutma. Ama Tayfun abi. Ama zaten tut olacak.
Ha olsun. Daha fazla sürer.
Sana çalmışlar lan domates. Domates. Abi bitti değil mi?
Tamam. Hepsi değil, şunu aç.
Tut hele.
Hamza'ya üçüncü kez dut çıkıyor.
İki lan. Ha üç he.
En sonda süreceğiz.
Hadi bir kere tut. Olmadı. Hadi evet Tayfun abim. Olmadı. O da mı olmadı?
Arkadaşlar şimdi Hamza dut düşürdü.
Çağına gösterecek. Ya da yiyek. Şimdi birazdan yiyek. Çağını çağırın lan gelsin buraya.
Çağan gel.
Bıraktım.
Ben kendimi kiresim abi.
Yok yok yok.
Ben süreyim abi ben.
Herkes kendine, tamam.
Kafama durduğu yere şey attın.
Herkes kendine. Hamza sür kendine. Her yere. Göz ağrı hariç her yere.
Tamam. Oha.
Kanka ne örüyorsun? Zaten siz...
Çağın da sürdün o zaman, Çağına bak biraz da.
Tamam o da sürecek.
Ah tutma kaç kaç. Abi kalk yapma.
Bir daha atarsan yemin ederim çok
Arkadaşlar
O çıkmaz ha.
kötü.
Çağan'ın attı.
Domates oğlum her türlü çıkar. Tut çıkmaz abi. Lan
Benim elime daha mı çok olmuş?
Arkadaşlar yüzüne Çağan dut sürdü. Hamza gel seninkine de bak. Kaldır.
Yeter. Yeter değil mi?
Hı hı.
Oo.
Oo, <laughs> sert darbe bunlar.
O da zaman. Oo. <laughs> Evet arkadaşlar çok evet şeyler oluyor.
Yeter daha devam. Asaf gel.
Videoya daha devam evet iki kapışma.
Tutun lan oğlum.
Oha benimkinden kötü olmuş herhalde.
Senin arkanda bir de tut var. Can dur lan. Nerede bizim nerede? Çağın arkasında tut yok lan.
Al yüzünde zaten.
Bir tut var. Bir de şey var.
Asaf böyle yapma, gel buraya.
Ne? Dut var, domates var. Bir şey olmaz.
Az mı abi benimki?
He.
Ya şöyle bir yuvarlak lan şöyle. Aynen. Bu Hamza abinin giysin. Asaf! Lan ne kadar geri zekalıymışsın.
Bir tanesi de değiş arkadaş ya.
Evet arkadaşlar şimdi videomuz bu kadardı.
Ben çekeyim mi?
Kanala abone olmayı ve... Oğlum ne yaptın, ne yaptın? Üstüme geldi.
Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı gene unutmayın.